Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar. 30 Mart Perşembe İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, bereketli, işinizin, gücünüzün rast gittiği güzel bir perşembe günü diliyorum. Yavaş yavaş Mart ayının da sonuna doğru ilerliyoruz sevgili dostlar. Nisan ayıyla birlikte, özellikle Nisan ayının ortasıyla birlikte Ankara'da, İstanbul'da çim pist yarışları başlayacak yakın tarihte. Yavaş yavaş İzmir'de, Adana'da da çim pist yarışları gerçekleşmeye başladı. Malumunuz son günlerde yağışlar devam ediyor. Bugün Kocaeli'de belirli zamanlarda kar yağışını da görmüş olduk. Ama yarın için hava parçalı bulutlu gözüküyor ama ilerleyen saatlerde ne olur bilemem. Yarın en azından pist hafif böyle balçık gibi olacaktır Kocaeli'nde. O yüzden dikkat edin. İzmir'de hava güzel. İnşallah orada güzel, keyifli bir gün olur dostlarımızın adına. Kaç gün oldu? Herhalde en son pazar yayını yapmıştık. Sonrasında birkaç gündür sizlerle birlikte olamadım ama bugün yeniden sizlerin karşısındayım. En çok salı günü üzüldüm sevgili dostlar. Çünkü 6 tane o gün YouTube çekiyor olsaydım salı gününde kazanan atlardan sadece Aleko Boy aklımda kaldı ama özellikle 6 ismin 4 tanesi kazanınca birçok dostumun nasiplendiği bir gün oldu. Hani salı gününde yarış günleri VIP ailesi, atlar doğru koşacak, yarış günleri kazanacak derken aslında önemli günlerden biriydi ki yine ilk ayakta 5 numara, 3. ayakta 5 numaralı Memory Romance, ilk ayakta Dünya Kralı, yine günün 5. ayağında Kör Baba son koşusunda da Aleko Boy kazanınca bizim için çok özel bir gün oldu sevgili dostlar. Altılı ganyan kadar parayı çifteden, ikiliden, ganyandan birçok dostum nasiplendi. Hep söylerim, doğru oyun kıymetlidir. Hatta bugün WhatsApp grubundaki bir dostumla onu da sohbet ettik. Yani zaman zaman kendisi altılı ganyan odaklı değil, bahis oyunuyla iştirak ediyormuş. Aslında hep söylerim, doğru oyun oynamak önemlidir sevgili dostlar. Bunu doğru yaparsanız bir gün bir yerde en iyisi karşınıza çıkar. 6'da 6'yı yakalamak zordur. Dünyanın çeşitli yerlerinde altılı ganyan oyunu yoktur. Neden? Çünkü bilinmezi oynuyorsunuz ama diğerinde şanslı görebildiğiniz veya padokta gördüğünüz bir canlıya adeta bir renk katıyorsunuz. O yüzden her zaman dikkatli olun sevgili dostlar. Ben de elimden geldiğince bugüne kadar nasıl 35 lira ganyanlar, 50 lira ganyanları burada da verdiysem yine de vermeye devam edeceğim. Yeter ki önüme düşsün. Geçen gün Aleko Boy düştü. Hiç affetmedik. O gün için kıymetliydi. Kazanma başarısı gösterdi. İnşallah önümüzdeki günlerde de Bugüne kadar nice Aleko boyları seslendirdiysek bundan sonra da doğru gidişatta seslendirmeye devam edeceğiz. Değerli yorumlarıyla, katkılarıyla mesaj atan dostlarıma teşekkür ediyorum. Zeki Özyeter, evladımı yayınlar demiş, teşekkürler. Adana'ya selamlar. Ahmet Erdoğmuş Eyüp'ten, Ahmet abin babaya selam demiş, çok teşekkürler. İsmail Hakkı Sofuoğlu merhaba Hasan Bey, hayırlı akşamlar demiş, teşekkür ediyorum ona da. Seyfi Aksigör selamünaleyküm demiş, aleyküm selam. Kenan Bey yazmış, halin keyfin nasıl abi demiş, çok teşekkür ediyorum. Yine beni mahcup etti Kenan Bey. Valla biz ne derler ona, mağaza dolaşmıyoruz sevgili dostlar. Bazı dostlarımız var, enteresandır yani, yok dediğimiz halde bizleri mahcup ediyorlar. Arada geçen bir tişörtüm vardı üzerinde İstanbul yazan, sağ olsun onu Kenan Bey yolladı. Geçen gün yine bir kargo gönderiyor. İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Sağ olsun, var olsun. Ona selamlarımı gönderiyorum. Ümit Altınözü yayınlar kardeşim, şansın bahtın bol açık olsun demiş. Aleko Boy'a o da mesaj atmış. Aleko Boy günün önemli ismiydi. Ümit abiye de sevgiler. İzmir'de 9 koşu var. Kocaeli'de 8 koşu var. Ben her zaman olduğu gibi İzmir'den 7'li plaseden başlayarak şanslı isimleri sizlere detaylandıracağım. Sizler de küçük ilavelerle altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmadan her daim oyunun keyif tarafında kalmayı da unutmayın sevgili dostlar. Günün 3. koşusuyla birlikte 7'li plase heyecanı başlayacak İzmir yarışlarında. Aslına baktığınızda özel kaliteli bir isim var. Kim o? 3 numaralı Ökühan. Evet, yarış gidişatı belki 3 atı da şanslı görüyor. Şimdi normalde altılı ganyanın içinde olsaydı herhalde 1-2-3 yazıp veya bir atı tercih edersiniz. Bu 1 numaralı D'Artagnan olabilir, 2 numaralı Obrado olabilir. Bunun tercihini size bırakıyorum ama benim ilk şanslı ismim 3 numaralı Ökühan olacak. Özellikle 6 ay sonra görmüş olduğu yarış sonrası yeniden 4 ay ara veren, ayın başından beri muntazam idmanlarını sürdüren kalitesi olan 3 numaralı Ökühan hazır yanan pilotu. Özcan Yıldırım çok formda. Bakalım yarın bu formunu İzmir'e de taşıyacak mı sevgili dostlar? Ben 3 numaralı Ökühan'ı birinciliğe yakın görüyorum. Hayrettin Yıldırım, Hasan Usta iyi akşamlar. Ben Ramazan'da bahis oynamıyorum ama oynayanlara, dostlara bol şanslar demiş. Hayırlısı olsun. Abi senin samimiyetin yerel. Bu arada kusura bakma abi, çalışıyorum. Zaman buldukça katılıyorum. Teşekkürler. İşiniz gücünüz rast gelsin. Geldik günün dördüncü koşusu, altılı ganyan heyecanı başlayacak. İzmir'de 16 handikap mücadelede start aldığı son Kocaeli yarışını ölçü almadım. Bugün özellikle 1000 direğinden sonra harekete geçecek yarışta sonları berekete çevirecek olan 5 numaralı Baştener. İzmir'i seviyor. Gününde olduğunda da rakip tanımıyor. Bugün de doğru yere kalacak olan, özellikle ritmi bulduğunda sonları etkili koşan 1 numaralı Baştaner altılı ganyanın, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında birinciliğin güçlü adayıdır değerli dostlar.
Geldik günün 5. koşusu 4 ve yukarı Arapların 5 şart mücadelesinde. Demin Urfa yarışı izledim. Oğlum Kayra Şanlıurfa'nın kurtuluşu koşusunu kazandı. Normalde yarış Adana'da koşsa Zafer Meydanı Mahsun Kral ikili biterdi ama Urfa olunca 10 yaşındaki ihtiyar kurt, Magrib'in kebir güzelinden olma yavrusu Oğlum Kayra kazandı. Bugün de bir 10 yaşında safkan önümüze düşüyor. Kim o? 2 numaralı Eser sevgili dostlar. Adının hakkını verip ön tarafta yerini iyi alıp bana göre stiline uygun binicisi Muhammed Mirbilgin'le bu yarışa katılacak olan, özellikle istediği şartlarda koşunun seyri gelişirse sonlarda adının hakkını verip esecek olan 2 numaralı Eser İhtiyar Kurt genç rakiplerinin yanında inadını kullanıp fotoya uzanabilir. Tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Bana göre Altılı Ganyan'ın zor ayaklarından birinde bakalım kim kazanacak. Geldik günün 6. koşusuna sevgili dostlar. 4 yaşlı Arapların maiden mücadelesiyle İzmir'de Arap atları çim piste çıkacak. Yine bölünen maiden'ın diğer koşusu da birinci koşuda gerçekleşecek. Start aldığı son yarışında önde didişen, tam etkisini veremeyen ama bir türlü yavaş yavaş ritme girme çabası gösteren, çok kuvvetli bir dayısı bulunan, Kara Üzüm'ün yeğeni olan, annesi Beliz Hanım, Kara Üzüm'ün öz kardeşi 4 numaralı Müteşekkir. Bugün Müteşekkir bakalım Erhan Aktuğ'yla birinciliğin güçlü adayı olacak mı? İnandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. 4 numaralı Müteşekkir İzmir'de Altılı Ganyan'ın 3. ayağında bana göre doğru gidişatı bulup bugün birinciliğe yakın olacaktır sevgili dostlar. Babam yazmış selamlar. Günün 7. koşusu 15 handikap 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son yarışında hem prese maruz kalan, ardından da tempoyu bana göre tam yerinde yükseltmeyen, sonlarda da mecbur durunca o gün için güçlü gelen rakibi Midnight Sky'a geçilen, o gün de Midnight Sky önermiştim. Bugün bana göre doğru yerde kalacak olan, zaman zaman ayağının çabukluğunu kullanan, her ne kadar yakın iki tane rakibi olsa da ben bugün 3-4 numaralı Mahakali'yi doğru tempoyu verip Nevzat Avcı ile ki birbirlerini tanıyorlar, etkili düzlük sprintini kullanıp birinciliğe yakın olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. İnşallah doğru gidişatta düzlükte, hani şimdi geçtiğimiz günlerde de bir yorum görmüştüm. İşte at, şimdi sprint deyince sevgili dostlar, sprint sadece arkadan gelen ata atılırmış gibi düşünüyor ama halbuki önde giden at da sprint atar sevgili dostlar. Yani önde giden at da tempoyu koyar, sprintini atar, yarışı bitirebilirse bitirebilir. Arkadan gelen at da sprint atar. Bana göre sprint atın hızlanmasıdır. Ona göre artık siz nereye kondurursanız oraya kondurun. Benim sizlere en şanslı ismim Mahakali. Geldik günün 8. koşusu Maiden mücadele, 4 yaşlı Araplar start alacak.
Start aldığı ilk yarışında etliye sütlüye karışmayan, son yarışında starta ağır alınca yine kendi halinde koşan, bugün bana göre annesinin herhalde 3'te 3 yaptığı İzmir çim pistine gelen, yarış yaşamına 3'te 3 ile başlamış olabilir Mimoza Çiçeği. Onun yavrusu olan 4 numaralı Frankly Şah'ı bana göre Halef Katı'yı da Antalya'dan getirmişken Antalya'dan bugün İzmir'e çim pistte ilk kez çıkacakken Altılı Ganyan'ın cazip ismi olabilir sevgili dostlar. Cazip at önemlidir. Gününde kazanması kıymetlidir. Aynı Aleko Boy'da olduğu gibi inşallah bugünün Aleko Boy'u da Frankly Şahı olur sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Yılmaz Memiş alemde tek geçerim selamlar demiş. Teşekkür ediyorum Yılmaz Bey'e. Son koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Sizler de Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki şanslı isimleri yarışlar öncesi paylaştığım gidişatları dinleyerek kendi kurgularınızı doğru gidişata göre, iyi ata göre idman pistinde beğenilen isimlere göre benim yorumladığım gidişatlarla altılı ganyan kurgularınızı oluşturmak isterseniz 0553 425 59 30. İstanbul yarışları, Ankara yarışları hazır Nisan'da başlayacakken sizler de at yarışından keyif alıp önce gidişatı sonra da iyi atı öğrenip yarış gidişatıyla oyunlarınızı süslemek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak sizler de yarış günleri ailesinin içinde yer alarak at yarışlarına büyük heyecanı katıp ses kaydı candır, gerisi de heyecandır diyerek oyunlara iştirak edebilirsiniz. Son koşu start aldığı son İstanbul yarışı sonrası el değişip İzmir'e gelen, Mart'ın ortasından beri hazırlanan çok kuvvetli kardeşleri bulunan, bu piste yatkın olan Yalnız Efe'nin de anne kardeşi olan 4 numaralı Mercan Kızı bugün Dilbağ ilavesi alıp ilk kez kum pistte Mertcan Çelik'le çıkacak. Yarış gidişatı lehine görünüyor. Belki yarış biraz kalabalık ama o kalabalığın da üstesinden gelecek kağıdıyla doğru yeri bulursa sonlarda etkili gelmesini beklediğim 4 numaralı Mercan Kızı abisi Yalnız Efe'ye selamı çakıp birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün de şanslı olabilecek isimleri sizlerle paylaştım. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününden daha bu kadar. Diğer hipodromlardaki tüm şanslı isimler, Doğu illeri hariç tüm detayları öğrenmek için de sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edebilirsiniz. Şafak Sivrioğlu'na da selamlar. Ona da değerli yorumu için teşekkür ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Akşam Kocaeli yarışlarındaki heyecana da bizimle ortak olmayı unutmayın. Hoşça kalın.